Allah Azze ve Celle hiç kimseye kaldıramayacağı yükü vermez. Bu bir kanundur. İnsan aklen, bedenen ve diğer imkanları ile tam bir vaziyette ise Allah ona mükellefiyet verir ve bunu yerine getirmediği takdirde ondan bunun hesabını sorar. İslam'da on beş yaşını doldurmuş bir genç yetmiş beş yaşındaki kişiyle aynı sorumluluklara sahiptir. Namazdan cihada, alkolden kumara kadar helaller ve haramlar aynı çizgidedir ona karşı. Anne baba bir çocuğa küçükken iman tohumu eker. O tohum filizlendiğinde ibadet ruhunu aşılar. Ve bu şekilde yetiştirilen çocuk hem bedenen hem de zihnen İslam'ın istediği çocuk olur. Kıymetli kardeşlerim, çocuklara zorla dayatılan iman veya çocuklara zorla yaptırılan ibadet, bunların karşılığı ilerleyen zamanda çok farklı olur. Sen küçükken çocuğu bu doğrultuda büyütmezsen sonradan vermek istediğin şeyler ters tepebilir. O yüzden çocuklara çok tatlı bir yaklaşım sergileyelim. Senin zorla kıldırdığın namaz, zorla tutturduğun oruç, zorla öğretmeye çalıştığın ve okuttuğun o Kur'an-ı Kerim var ya, o çocuğun zihninde öyle bir şekillenir ki onu şeytana ve o şeytanın işini yapanlara altın tepside sunmuş olursun.